Şimdi start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. 2 boy kadar geç çıktı 3 numaralı Ökehan. Liderliği alıp 1,5 boy kadar da fark yaptı. 1 numaralı King Berkay koşuyu önlerde kabullendi. İkinciliği hemen dışından 6 numaralı Regardless sokuldu. O temposunu daha da arttırdı. Rakibinin dışına kadar geldi. Bunların 2,5-3 boy kadar gerisinden üçüncülüğe Ökehan sokulma uğraşında. Hemen içinde 4 numaralı Like the Stars var. 2 boy kadar gerisinde 2 numaralı Kuzey Yağmuru. Bunun da 2,5 boy kadar gerisinde son sırada 5 numaralı Osman Bey var. Bu şekilde safkanlar son 800'e doğru ilerliyor. Liderlik 1 numaralı King Berkay'da. Farkı tekrar 1,5-2 boya kadar çıkardı. 6 numaralı Regardless takipte. Son 800'e girildi. 2 boy gerisinde içeride. 4 numaralı Like the Stars üçüncülükte. Hemen dışında 3 numaralı Ökehan var. 2 boy geriden 5.liğe girdi. 5 numaralı Osman Bey bu sırayla safkanlar virajı dönmek üzere. Fark 1,5 boy. Lider 1 numaralı King Berkay. Dışında 6 numaralı Regardless var. Viraj dönüldü. Son 400 metreye doğru 1 numaralı King Berkay bariyer dibine yapıştı oradan. 2 boyluk liderliğini koruyor. Dışından 6 numaralı Regardless'ın atakları devam ediyor. 2 boy geriden dıştan da Ökehan'la birlikte en dıştaki 5 numaralı Osman Bey'in de atakları başladı. Bu şekilde safkanlar son 200'e girdi. En dış kulvardan 5 numaralı Osman Bey geliyor. King Berkay'la olan arayı azaltıyor. İçeride King Berkay, dışında Osman Bey. İçeride King Berkay, dışından 5 numaralı Osman Bey geliyor. Çok kritik bitti yarış. 3 numarada Ökehan 3. oldu. 4 numarada Like the Stars 4. olurken daha gerideki 2 numarada Kuzey Yağmuru da yarışı 5. olarak tamamladı. İçerideki 1 numarada King Berkay mı? Dışındaki 5 numarada Osman Bey mi kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.